Evet, KUBİLAY UNITED Çelik Spor maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Serkan alamadı orada önüne. Murat attı topun üstünden. Mustafa, Serhat, Çeto uzun gönderdi. Out. Selçuk araya doğru Serkan'a gelmedi şimdi Suat. Suat sıyrılmak istiyor. Hasan. Şimdi Erkan. Murat. Murat güzel kurtardı topu araya doğru. Akın kesti orada, iyi düşündü aslında Murat. Murat'ın pres sürüyor, dokundu topa. Erkan beklemiyordu orada, kalecide kaldı. Selçuk. Erkan'ın presi var, kaptı topu. Sonrasında Selçuk'tan kritik müdahale. Şimdi Mustafa. Mustafa vurdu dar açıdan. Korner kullanacak KUBİLAY UNITED. Yakın kullandılar içeriye doğru. Out. Akın. Akın taşıyor topu. Hasan. Hasan vurdu uzaklardan, dışarıda out. Murat. Mehmetcan. Erkan. Erkan terse verdi Mustafa. Pas hatalı şimdi Suat. Suat süratli. Suat da top hala. Suat takıldı topa orada. Şimdi Erkan'la hızlı hücum şansı olabilir. Hareketlenmediler. Murat. Serhat bindirdi. Top hala Murat'ta. Erkan. Tekrardan Murat içeriye doğru. Serhat bıraktı, gol pozisyonu, bir şut, mükemmel bir kurtarış. Etkili geldi KUBİLAY UNITED. Korner kullanılacak şimdi hemen. Bir kafa dışarıda out. Akın taşıyor topu. Hasan. Tekrardan Akın. İçeriye doğru Suat sıyrılmak istiyor. Defans iyi kapattı orada, Suat ayağından açmak zorunda kaldı. Topu kaybetti. Şimdi Mustafa sıyrılırsa Suat'tan tehlikeli olabilir. Sıyrıldı. Ortaya verdi. Çeto bıraktı Murat. Araya doğru Serhat kaleyle karşı karşıya, Erkan vurdu kaleci. İkinci pozisyon kaleciden çok kritik bir hamle daha. Çok iyi başladı maça.
Uzak noktaya doğru bir korner. Bir şut ve gol! Mehmetcan'ın golü, KUBİLAY UNITED bir sıfır önde, tebrik ediyoruz. Serkan. Güzel pas. Hasan. Hasan vurdu. Dışarıda. Korner kullanıldı, bir kafa Suat'tan dışarıda. Çeto kurtardı topu. Murat. Murat'tan şık hareketler orada. Top hala Murat'ta. Güzel bir pas. Dar açıdan bir şut Mustafa'dan dışarıda. Selçuk. Suat. Tekrardan Selçuk vurdu. Kapattılar önünü. Hücum devam edecek içeriye doğru. İkinci pozisyon ve gol! Serkan'ın golü, bir bir oldu durum. Çelik Spor beraberliği yakaladı. Tebrik ediyoruz. Evet, Serkan'ın golüyle beraberliği yakaladı Çelik Spor. Çok güzel bir maç alıyor. Serhat, Mehmetcan. Mehmetcan'dan Erkan'a. Erkan, Murat. Ortada Serhat boş. Oraya doğru Serhat. Kurtarmak istiyor topu şimdi Erkan. Sırtı dönük kaleye. Bıraktı Mustafa'ya doğru. Top oyunda. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Mustafa gönderdi içeriye doğru, gol pozisyonu ve gol! Mehmetcan'ın ikinci golü, takımının da ikinci golü, tebrik ediyoruz. KUBİLAY UNITED tekrardan önde, iki bir oldu durum. Selçuk. Önde pres yok Kubilay United'ın. Suat. Suat sıyrıldı. Vurdurtmadılar orada. Mustafa, Erkan atladı topun üstünden Murat. Murat da top hala vurdu. Korner. Murat kullanacak korneri. Yerden gönderdi. Kimse dokunamadı şimdi Mustafa. Mustafa vurdu uzaklardan ve gol! Mükemmel bir gol Mustafa'dan. Tebrik ediyoruz. üç bir oldu durum.
Evet, Mustafa'nın golüyle üç bir oldu durum. KUBİLAY United farkı açacakmış gibi. Akın gönderdi Serkan. Serkan çok iyi döndü, vurdu dışarıda. Erkan. Murat kaleyle karşı karşıya. Geç kaldı. Korner. Hücum hazırlığında Çelik Spor. Suat. Suat'tan Hasan'a. Hasan sol ayak bir şut. Güzel bir kurtarış. Top oyunda Mehmetcan. Mehmetcan uzun gönderdi Murat'a doğru, çok iyi pas. Murat. Kaleci yerinde çıktı orada. İyi almıştı Murat önüne. Şimdi Mustafa. Pası biraz Murat'ın önünde kaldı. Selçuk'ta kaldı top. Serkan. Serkan'dan Hasan'a. Hasan süratli sıyrıldı. Faul. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Hakem işareti verdi. Doğrudan kaleyi düşündüler. Güzel bir kurtarış. İkinci pozisyon. İnanılmaz kurtarışlar orada sayın seyirciler. Korner. Selçuk kullanacak korneri. Mücahit'ten inanılmaz kurtarışlar izledik. Şimdi tekrardan Selçuk. Vurdu uzaklardan, korner. Selçuk kullanacak korner vuruşunu. Yerden düşündü. Mizrap. Serkan. Mizrap. Yerden düşündü. Çeto uzaklaştırdı. Şimdi Mustafa etkili geldiler Erkan. Erkan sıyrıldı. Erkan vurdu direkten dışarıda. Mizrap. Mizrap hücuma taşıyor topu yavaş yavaş. Fatih. Tekrardan Mizrap. İçeriği düşündü. Orada Murat'tan kritik müdahale defansa kadar geldi. Top hala Murat'ta. Verdi şimdi sağa Mustafa. Mustafa aldı çizgide topu. Güzel bir geri pas. Mükemmel paslaşmalar orada. Mustafa gönderdi. Mizrap çizgiden çıkardı topu. Şimdi Suat'la hızlı hücum şansı. Suat süratli. Suat gönderdi içeriye doğru bir kafa dışarıda. İyi geldi Çelik Spor. Mustafa. Erkan attı topun üstünden. Orada bir anlaşmazlık. Şimdi Suat. Vurdu uzaklardan direkten dışarıda. Güzel bir şut izledik. Mustafa. Mustafa sıyrıldı. Top hala Mustafa'da. Şimdi pasını verdi Erkan. Erkan da güzel kurtardı topu. Mustafa'ya doğru bir şut ve gol. Barcelona gibi oynamaya başladı KUBİLAY United sayın seyirciler. Güzel goller bunlar. Tebrik ediyoruz.
Fatih. Fatih taşıyor topu. Verdi pasını Hasan. Hasan üç kişinin arasında. Hasan'a yapılan müdahale faul. Suat kullandı korneri, bir şut Hasan'dan. Tekrardan Suat. İçeriye doğru Hasan. Hasan vurdu dışarıda. Hakan'da top. Hakan verdi pasını Mizrap. Uzun bir top içeriye doğru Çeto kesti. Şimdi Selçuk vurmadı. Selçuk saklıyor topu. Selçuk kurtardı topu. Güzel hareketler orada. Mehmetcan'dan kritik müdahale. İyi de bir pas vermişti orada Selçuk. Suat kaybetti topu. Orada karambol sürüyor. Serhat. Pası geçmedi. Şimdi Erkan. Erkan verdi Mustafa. Mustafa. Mustafa kaleyi düşündü. İçeride iki tane oyuncu bomboştu. Out. Mizrap taşıyor topu. Pası hatalı sayın seyirciler. Kötü hatalar bunlar. Murat kaleyle karşı karşıya. Top hala Murat'ta. Murat kaçırdı. Erkan. Erkan sıyrıldı. Erkan gönderdi. İnanılmaz. İnanılmaz. İnanılmaz bir gol kaçtı. Gole çok yaklaştı Kubilay United. Şimdi orada Serhat'a doğru vurdurtmadılar. Hızlı hücum şansı Çelik Spor adına. Suat taşıyor topu. Suat sıyrıldı iki kişinin arasında. Pasını vermek isterken defansın topa müdahalesi var. Korner kullanacak Çelik Spor. Serkan kullanıyor korneri. Yerden düşündü. Çeto kesti. Tekrardan Serkan içeriye doğru Suat. Suat çalım düşündü. Orada Mehmetcan kritik bir müdahale. Şimdi Mustafa bugün çok iyi. Erkan tekrardan Mustafa. Murat. Erkan. Erkan vurdu dışarıda. Mizrap uzun gönderdi. Mehmetcan kesti. Tekrardan Mehmetcan. Mustafa. Erkan çok iyi aldı önüne. Mustafa. Mustafa süratli ayağından biraz açtı. Out sayın seyirciler. Evet, Fatih çıktı. Kerem girdi. Çelik Spor'da iki tane oyuncu değişikliği yaptılar ilk yarıda. Selçuk, Mizrap. Mizrap'tan Suat'a. Murat topu almak istiyor. Aldı da Çeto, Erkan. Tekrardan Murat. Güzel bir pas düşüncesi Murat'tan. Mizrap güzel bir müdahale yaptı orada. Top yine Murat'ta. Murat bekliyor. Murat saklıyor topu. Mehmetcan.
Mehmetcan içeriye doğru uzun gönderdi. Mizrap'tan kritik bir müdahale orada. Selçuk. Selçuk güzel bir pas. Suat. Murat koştu orada, müdahale etti topa. Mehmetcan şimdi. Suat tekrardan müdahale etti. Out. Mizrap kesti. Erkan'a gelmesine izin vermedi. Mükemmel hareketler orada. Kerem. Hasan. Mehmetcan kesti yine orada. Serhat bıraktı Murat. Murat sıyrılamadı. Çeto. Top şimdi Kerem'de kaldı. Selçuk. Selçuk sürüyor topu. Selçuk araya gönderdi bir karambol. Korner. Murat. Çeto. Mizrap kesti. Erkan aldı topu. Erkan geriye bıraktı Mehmetcan. Serhat güzel kurtardı topu. Vurdu uzaklardan. Mizrap defansta girdiğinden beri güzel işler yapıyor. Korner. Korner kullanıldı hemen. Bir kafa dışarıda ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. İlk yarıyı KUBİLAY United önde kapatıyor. Evet sayın seyirciler, ikinci yarı başladı. İlk yarıyı KUBİLAY United dört bir önde kapattı Çelik Spor karşısında. İkinci yarıda her iki takıma da başarılar diliyoruz. Tekrardan bakalım nasıl bir oyun bekliyor bizi. Serkan vurdu uzaklardan. Kaleci Mücahit kurtardı. Şimdi Mustafa tek pas. Erkan. Erkan iki kişinin arasında Mustafa'yı düşündü tekrardan. Mustafa beklemiyordu onu. Mizrap. Mükemmel sıyrıldı orada Mizrap. Top hala Mizrap'ta. Bıraktı Selçuk. Selçuk. Selçuk kurtardı topu. Pasını da verdi. Suat vurdu. Korner. Defanstan güzel müdahale orada. Evet, korner kullanılacak şimdi. Korner kullanıldı. Mustafa uzaklaştırdı. Kerem. Selçuk. Çıkın dedi takım arkadaşlarına. Serkan çok iyi döndü. Serkan vurdu dışarıda. Güzel bir hareket orada. Defansın müdahalesi var sayın seyirciler. Korner kullanacak Çelik Spor. Mizrap uzak noktaya doğru gönderdi. Bir vole dışarıda, out. Murat.
Erkan çok güzel aldı önüne. Vurdu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Hakan çok iyi bugün gerçekten. Korner kullanılacak şimdi. Murat kullandı korneri. Kimse dokunamadı orada. Hızlı hücum şansı olabilir Suat. Ortaya Hasan. Hasan'a yapılan müdahale faul. Hasan tekrardan. Hasan vurdu dışarıda. Çeto'nun pası hatalı. Serkan. Topuk pası düşündü. Mehmetcan dikkatli orada. Top kaleci Hakan'a kadar geldi. Kerem. Kerem yavaş yavaş ilerliyor. Ortaya Selçuk. Güzel bir pas. Güzel paslaşmalar Serkan. Hasan vurdu. Korner. Korner kullanıldı, bir şut. Ve gol sayın seyirciler. Bu açıdan bir anda önümüz kapandı, göremedik. Tebrik ediyoruz. Çelik Spor ikinci golü buldu. Serkan'ın golü. Selçuk kullanacak serbest vuruşu. Hasan alamadı. Şimdi Erkan. Erkan güzel hareketler. Araya doğru göndermek istedi. Defansın müdahalesi var. Hasan'da kaldı top. Hasan güzel çekti sağına, vurabilir. Sol ayak ayağının dışıyla vurdu. Mücahit kurtardı. Top oyunda. Hasan. Hasan vurdu. Yine Mücahit. Önde pres yapıyor şu anda Çelik Spor. Gol istiyorlar. Beraberliği yakalamak istiyorlar. Mustafa arayı düşündü. Selçuk kesti. Şimdi Kerem kaleci Hakan'a döndü. Mizrap. Mizrap'tan Hasan'a. Hasan şık bir pas. Mücahit çıktı orada, müdahale etti. Çeto'da top. Serhat. Murat. Selçuk riske girmedi. Tekrardan Selçuk. Kerem. Kerem verdi ortaya yine Hasan. Hasan sıyrılmak istedi, olmadı. Şimdi Erkan. Erkan vurdu yerden dışarıda. Selçuk. Mizrap. Tek pas düşündü içeriye doğru. Hasan. Hasan vurdu dışarıda. Selçuk. Defansif futbol oynuyor bu dakikalarda Kubilay United. Topu kapıyorlar sürekli. Erkan sıyrılmak istiyor Kerem'den. Mükemmel bir müdahale orada. Şimdi Suat Hasan. Hasan'dan hızlı bir pas Suat'a. Suat şimdi aldı.
Suat'tan tekrardan Hasan'a. Hasan vurdu. Çeto kritik bir müdahale orada. Topun kaleye gitmesine izin vermedi. Mustafa aldı tellerde topu. İki kişinin arasında kurtardı. Erkan. Murat. Mustafa. Tekrardan Murat. Güzel paslaşmalar. Mükemmel bir kurtarış Hakan'dan. Murat bir anda vurdu. Şimdi Mehmetcan. Ortaya Mustafa alamadı önüne. Mustafa dokundu. Erkan. Erkan uzak noktaya gönderdi. Out. Murat. Murat taşıyor topu. Arayı düşündü. Defans kesti orada. Şimdi Mehmetcan uzun gönderdi. Erkan'a gelmedi. Hakan hemen başlattı eliyle Mizrap'a doğru. Mizrap'tan Suat'a. Suat sıyrılmak istiyor. Mehmetcan'ın kayarak müdahalesi var orada. Faul. Evet. Korner kullanılacak. Serbest vuruş kullanılacak sayın seyirciler. Topun gerisinde Hasan var. Hasan vurdu. Defanstan döndü. Güzel vurmuştu Hasan. Korner. Hasan kullanacak yine korneri. Duran topları genelde Hasan kullanıyor Çelik Spor'da. Serkan geriye döndü. Kerem. Orada defansın müdahalesi var. Şimdi Murat. Murat vurdu. Ayağının dışıyla dışarıda. Out. Mizrap. Selçuk alamadı. Mehmetcan kesti orada. Mehmetcan vurdu. Mükemmel bir kurtarış. Mükemmel bir kurtarış orada. Suat uzaklaştırmak istiyor topu. Uzaklaştıramadı bir türlü Erkan. Şimdi sıyrıldı. Dar açısı. Aşırtma bir inanılmaz bir orta orada Erkan'dan. İnanılmaz bir orta. Mehmetcan'ın golü, tebrik ediyoruz sayın seyirciler. Suat. Suat uzaklardan vurdu Mücahit. Serkan koştu aldı orada topu. Serkan arayı görmek istedi orada. Üç kişi sardı Kubilay United'dan etrafını. Defansın müdahalesi var. Top oyunda çıkmadı. Şimdi çıktı korner. Hasan hemen yakın kullandı. Bir şut. Defans topun kaleye gitmesine izin vermiyor. Kerem geriye döndü şimdi. Mizrap vurdu Mücahit. İki hamlede uzaklaştırdı topu. Kerem ceza sahasına göndermek istedi topu. Olmadı. Şimdi Erkan. Mizrap'tan kritik müdahale orada. üçe bir gelmişlerdi. Erkan.
Serhat, Mustafa. Tekrardan güzel paslaşmalar orada. Gol pozisyonu, mükemmel paslaşmalar. İnanılmaz bir gol kaçtı sayın seyirciler. İnanılmaz. Mustafa boş kaleye kaçırdı diyebiliriz. Selçuk vurdu uzaklardan dışarıda. Erkan. Erkan bekliyor. Çeto tek pas mükemmel. Mehmetcan kaleyle karşı karşıya. Mükemmel paslaşmalar ve gol. KUBİLAY UNITED işi şova dökmeye başladı. Mükemmel goller bunlar. Mustafa'nın golü, tebrik ediyoruz. Fatih girdi tekrardan oyuna Çelik Spor'da. Şimdi Selçuk içeriye doğru uzun bir top. Çeto'da kaldı. Çeto yakın pas. Erkan. Erkan kaybetmedi topu. Serhat. Erkan. Mehmetcan tekrardan Erkan, mükemmel paslaşmalar yine. Mustafa vurdu dışarıda. Selçuk verdi pasını. Fatih. Erkan. Erkan'dan güzel pas. Gol pozisyonu, bir şut ve gol. Tebrik ediyoruz Serhat'ın golü sayın seyirciler. Fatih, KUBİLAY UNITED artık çok rahat farkı açtılar. Selçuk kurtardı topu. Topu kaptılar yine. Mehmetcan kaleyle karşı karşıya bıraktı. Erkan vurdu ve gol. KUBİLAY UNITED çok rahat sayın seyirciler. Erkan'ın golü, tebrik ediyoruz. Çetin Spor iyice düştü. Çelik Spor iyice düştü oyundan. Çeto. Serhat. Geriye döndü Mücahit. İki kişi koşuyor orada. Şimdi Selçuk. Selçuk iyi döndü orada. Pas hatalı. Çeto. Mustafa. Mehmetcan. Tekrardan Çeto. Vurdu ve gol. Çeto'nun golü, o da buldu golü, tebrik ediyoruz. Mızrap.
Mizrap sıyrıldı. Vurdu Mücahit. Şimdi Murat. Güzel sıyrıldı orada. Mizrap koştu. Müdahale etti topa. Hasan alamadı istediği gibi önüne. Murat'ta top. Riskli hareketler. Ama bileklerine çok hakim Murat, kaybetmedi. Şimdi uzun bir top. Mehmetcan dokundu. Out. Kemal aldı topu. Gönderdi Mehmetcan. Korner. Hakan kornere gönderdi topu. Mehmetcan uzak noktaya doğru bir kafa. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol orada. Tebrik ediyoruz sayın seyirciler. Mustafa'nın golü. Murat. Murat dengesini kaybetti. Selçuk. Eksikler şu anda Serkan. Serkan kaleye bakmadı bile. Önü bomboştu. Şimdi düşündü kaleyi. Mücahit'te kalıyor top. Şimdi Murat. Selçuk. Oo, çok güzel bir hareket orada. Serkan vurdu, az farklı dışarıda. Kemal. Pas hatalı orada Serkan. Hasan. Hasan vurdu dışarıda. Mustafa. Kemal. Hasan kaptı topu orada. Hasan vurdu. Mükemmel bir gol. Kemal'i yere yatırdı orada. Attı golü Hasan'ı, tebrik ediyoruz sayın seyirciler. Serhat uzaklardan vurdu. Suat kesti. Şimdi Hasan. Hasan güzel sıyrıldı. Bir önceki golün aynısını atıyordu neredeyse. İkinci pozisyon yine direkten döndü. İnanılır gibi değil. İki kere arda arda direğe, direğe takıldı Çelik Spor. Gol. Evet, Serkan kullanacak serbest vuruşu. Uzak noktaya doğru Suat vurdu. Defans kesti orada önünü. Tekrardan Suat geriye döndü. Çetoş aldı topu. Tekrardan Suat. Hasan. Kamil kesti. Mustafa. Kemal ayağının dışıyla gönderdi içeriye Fatih. Uzaklaştırdı topu. Hücum devam ediyor Mustafa. Çeto bomboş, gol pozisyonu vurdu ve gol! Çeto'nun golü, tebrik ediyoruz.
Kerem içeriye doğru gönderdi. Suat'ta kaldı top. Suat. Selçuk alamadı önüne. Murat ikinci yarıda genelde defansta durdu. Mehmetcan kafayla indirdi. Top yükseldi. Müdahale edemediler orada. Gol pozisyonu, bir şut ve gol. Kubilay United farkı açtı da açtı sayın seyirciler. Sayamıyoruz artık. Mustafa'nın golü. Selçuk. Tekrardan Selçuk. Kerem. Selçuk saklıyor topu. Hasan sıyrılamadı. Mustafa çaldı topu. Mustafa'dan Çeto'ya. Çeto vurdu. Hakan iyi kurtardı. Suat. Fatih'in gerisinde kaldı top. Şimdi Mehmetcan. Mehmetcan vurdu dışarıda. Selçuk taşıyor topu. Selçuk süratli. Verdi pasını Kerem. Kerem uzak noktaya doğru gönderdi. Kimse yok orada. Son hücum sayın seyirciler. Mustafa. Mustafa'dan Murat'a. Murat kaybetmek üzere topu. Şimdi Selçuk. Murat aldı topu. Murat koşuyor. Son saniyeler maçta. Murat vurdu ve gol. Murat'ın golüyle maç bitiyor sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz her iki takımı da.